Ne yaptım ben size? Partinin onurunu kurtardım ya. yirmi senedir geçemediğiniz yüzde otuzu geçtim. Başka da ne kötülük yaptım ben size? Ne kötülük yaptım ben size? Atatürk'ün izinden ayrılmayın dedim. Yolsuzluğa bulaşmayın dedim. Belediyelerden para toplayıp televizyon açmayın dedim. Ne diyeyim ben size? Ama C H P'li dostlarıma da, C H P Genel Başkanı'nın dostları başkaları artık. Biliyorsunuz. Başka, onun dostları başkaları. Ben C H P'deki dostlarıma sesleniyorum. on bir senedir aynı anahtarı aynı deliğe sokup kilidi açmaya çalışıyorsunuz. Ya o anahtar o kilidi açmıyor, açmıyor. Zorlama, zorlama. Anahtarı değiştir. Gel Memleket Partisi'ne, gel. Anahtarı değiştir, bu kadar basit. Ha burada da bazı C H P'li arkadaşlarıma yerel yönetimlerden baskı uygulandığı duyumları alıyorum. Üyelere dikkatli davranın gibi. Ya baskı kurarsın. Memleket Partisi'ne üye yaptırmazsın. Mitingine adam göndermezsin. Bunları yaparsın. Elinde. İnanıyorum. Sandığa gidince ne yapacaksın? Sen ona bak. Sandığa. Sandıkta ne olacak? Sandıkta. Geç bunları sen. Geç bunları.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.